Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim. Bursluluk sınavında tren kaçıyor. Neden tren kaçıyor? Hala çalışmaya başlamayan ya da düzenli olarak bursluluk sınavına hazırlanmayan öğrencilerim. Son aylara giriyoruz artık, son beş ay diyebiliriz. Tren kaçıyor çünkü artık yeteri kadar çalışmaya başlamazsanız dört Eylül'de yapılacak bursluluk sınavında zorluk çekersiniz. Ama çok basit tüyolarla, çok basit bir şekilde yavaş yavaş aheste aheste planlı bir şekilde çalışırsanız bu sene fırsat senesi, bu sene birçok fırsatı içinde barındırıyor. Rahat rahat bursluluk sınavını kazandırabilirsiniz. Şimdi sizlere son beş ayda her öğrencinin rahatlıkla uygulayabileceği çok basit tüyolarla bursluluk sınavı nasıl kazanılır onlardan bahsedeceğim. Öncelikle hocam iki bin yirmi iki bursluluk sınavı ne zaman? dört Eylül iki bin yirmi iki Pazar günü. Bu tarih aslında içinde birçok şeyi barındırıyor. Bu tarih nedeniyle birçok öğrencimiz ya bursluluk sınavını çok rahat kazanacak ya da çok kolay kazanabileceği bir sınavı kaybetmiş olacak. Nedenlerinden birazdan bahsedeceğim. Bunun yanında hocam sıfırdan başlasam son beş ay benim için yeterli mi diye soruyor öğrencilerim. Evet sevgili öğrencim, şu ana kadar bursluluk sınavına herhangi bir özel hazırlık yapmadıysan bugünden itibaren son beş ay kala bursluluk sınavını rahat rahat kazanabilirsin. Üstelik böyle ben geç başladım, çok aşırı derecede çalışmam lazım demene bile gerek yok. Birazdan söyleyeceğiz, planını yap ve rahatlıkla bu sınavı kazan. Bunun yanında bir çalışma planı olmalı. Çalışma planı nasıl olmalı son beş aylık süreçte? Bundan bahsedeceğiz. Çalışma planınız olmazsa, günlük bursluluk sınavına ayırdığınız bir zaman dilimi olmazsa bursluluk sınavında zorlanırsınız. Ha, tabii ki bu çalışma planının esnetildiği zamanlar olacak. Örneğin okul sınavlarınız olduğunda bu çalışma planını biraz esneteceksiniz. Vesaire vesaire. Buna benzer durumlardan birazdan bahsedeceğim çalışma planını yaptığınızda ve bunu nasıl uygulamanız gerektiğinde. İki aşamalı bir plan, plan olacak sevgili öğrencilerim. Bir, yaz tatiline kadar, yani Haziran ayına kadar olan plan. Bir de yaz tatili aylarında Haziran'dan sonraki planımız olacak. İki aşamada biz son beş ayı değerlendirerek bursluluk sınavını rahat rahat kazanacağız. Şimdi öncelikle size bir konuda dikkatinizi çekmek istiyorum sizlerin. O da nedir? Bakın şimdi önümüzde son beş aylık süreçteki tatilleri size çıkarıyorum. bir. Nisan ayında sekiz on sekiz Nisan arasında ikinci ara tatil var. dokuz günlük bir tatil var. iki. yirmi dokuz Nisan ile dokuz Mayıs arasında yine dokuz günlük bir bayram tatili var. Burada bayram iki, üç, dört Mayıs'a geliyor. Yani pazartesi, salı, çarşambaya geliyor. Perşembe ve cuma günü şu an itibariyle tatil mi değil mi belli değil. Ben onun da tatil olduğunu düşünerek dokuz günlük dedim. Hadi oradaki iki gün tatil olmasın, yedi günlük bir tatil de burada var. Ama buranın da dokuz gün olma ihtimali var. Bunu söyleyelim.
on yedi Haziran'dan dört Eylül'e kadar bir de yaz tatilimiz var. Dikkat edersek bugünden sonra okula gideceğimiz günlerin sayısı neredeyse sayılı diyelim artık. Birkaç elin parmakları kadar bir şey daha okula gideceğiz. Önümüzde çok büyük bir tatil süreci var. Neredeyse on yedi Haziran'a kadar on sekiz günlük bir tatil. Hafta sonlarını saymıyorum. Bunları da sayarsak dediğim gibi birkaç elin parmağı kadar okula gideceğiz. Peki hocam, bu tatiller sınavı kazanmak için, özellikle de yaz tatili bizim için iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Burada ikiye ayrılıyor öğrencilerimiz. Bu kadar çok tatilin olması bazı öğrencilerimiz için çok iyi bir şey, bazıları için ise felaket, feci bir şey. Neden? Geçtiğimiz yılda bursluluk sınavı yaz tatilinden sonra yapıldı. Yaz aylarına kadar yüksek netler yapan öğrencilerim yaz aylarının verdiği gevşemeyle, tatilin etkisiyle sınavı kazanamadılar. Birçok öğrencim sınavı birkaç netle kaybetti. Çok iyi net yapan öğrencilerin netlerini çok aşağılara düşürdü. Dolayısıyla bu tatiller iyi değerlendirilmezse ne olur, sizin için bir belaya dönüşür. Ama size çok basit tüyolar vereceğiz. Yeri ve zamanı geldiğinde önemli videolar paylaşacağız. Onları dinlerseniz bu tatiller sizin için ilaç gibi gelecek ve bursluluk sınavını rahatlıkla kazanacaksınız. Çalışma planı nasıl olmalı? Bir, rahat uygulayabileceğim bir çalışma planı olmalı. Çok sizi sıkmamalı. Şu andan itibaren oturup üniversite sınavına, L G S'ye, liselere hazırlık sınavına çalışır gibi bursluluk sınavına çalışmanıza gerek yok. Bursluluk sınavı için günlük sabit bir vakit ayırmalısınız. Örneğin öğleden sonra iki ile dört arası, akşam sekiz ile on arası vesaire vesaire, buna benzer. Bunun için size günde yüz dakikalık bir plan yaptım. yüz dakika çalışacaksınız bursluluk sınavına ve bu plan sizi uçuracak. Dediğim gibi bu yüz dakika Allah'ın emri değil. Bazen bunu esnetebilirsiniz. Bazen otuza düşer, bazen kırka düşer, bazen hiç çalışmayabilirsiniz. Okulda sınavım var hocam, matematik sınavına çalıştım. O yüzden bursluluğa bugün çalışmadım diyebilirsiniz. Şunu unutmayın. Okul sınavlarına çalışmak da bursluluk sınavına bir hazırlık sayılır. Dolayısıyla okul sınavına çalışan öğrencim zaten bursluluğa hazırlanıyor demektir. Onun için ayrıyeten bursluluk sınavına çalışma yapmasına gerek yok. Hemen bu plandan bahsedeyim size. Planımız burada bakın. Pomodoro çalışma planı diyoruz. Şu ikinci sayfada Pomodoro çalışma planı nedir? Buna bir mutlaka bakın nasıl uygulanır. yirmi beş dakika çalışıyorsunuz. beş dakika mola veriyorsunuz. bir, iki, üç, dört tane turdan oluşuyor ve biz buna bir Pomodoro diyoruz. dört Pomodoro'dan oluşuyor. Bir tur diyoruz. Bizde de şimdi gördüğünüz gibi sadece bir turdan oluşan bir Pomodoro'muz var. Ben dokuz otuzda başlattım ama dediğim gibi bugünü ayırmak size bağlı. İsteyen dokuz otuzda başlatır, isteyen on dört otuzda, on altı otuz, on sekiz otuz, yirmi, her neyse siz kendinize göre bir saat dilimi belirleyin ve ara vermeden sadece beş dakikalık aralıklarla bu planı bitirebilirsiniz. Bunu videonun açıklama kısmına koyuyorum. Mutlaka buradan alın, inceleyin, gerekli eksikleri, gedikleri her şeyi yazdım, okuyun ve bu planı uygulamaya gayret edin. Ve şimdi gelelim diğer hususlara.
İki aşamalı plan dedik. Öncelikle yaz tatiline kadar ne yapacağız? Bakın Eylül ayından başlayarak bütün konuları sık sık tekrar edeceğiz. Sınavı kazanmanın formülü iki bin yirmi ikide konuları bilmek. Niye? Niye hocam? Neden konuları bilmek? Her sene böyle değil miydi? Bu senenin farkı şu. Öğrenci iki bin yirmi bir Eylül ayında işlediği bir konudan on iki on üç ay sonra sınav olacak. Şimdi Eylül ayında bir konu işlediniz. Bunun sınavını on iki ay sonra olacaksınız. Ekim ayında işlediğiniz on bir ay sonra olacaksınız. Dolayısıyla öğrencilerimiz bu sene konuları unutacak. Geçen sene de sınav Eylül ayında yapıldı ve birçok öğrencim konuları unuttuğu için sınavda bocaladı. O yüzden bu senenin formülü konuları bilmek ve tekrar etmek. Bunun yanında yaz tatiline kadar bol bol soru çözüyoruz. Yaza kadar konu eksiğimiz ve çözemediğimiz soru kalmıyor. Şimdi öğretmenlerimize ulaşmamız çok kolay yaz aylarına kadar. Yapamadığın bir soru olduğunda hemen gider sorarsın. Anlamadığın bir konu olduğunda tekrar ettirirsin. Ama yaz tatilinden itibaren birçok öğrencim bu imkandan mahrum kalacak. Tabii biz yaz aylarına özel size yine desteklemeler yapacağız ama okuldaki öğretmenine ulaşımın olmadığı için yaz ayı geldiğinde Haziran ayının on yedisine kadar bütün konuları bitireceğiz. Sınava hazırmış gibi hiç eksiğimiz kalmayacak. Peki hocam konuları nasıl tekrar edeceğiz? Bakın diyelim ki hocam ben bugün Eylül ayının konusunu tekrar ettim matematikten. Bu konuyu bir gün sonra on beş dakika daha ta- tekrar ediyorsun. Bir hafta sonra on dakika daha, iki üç hafta sonra beş dakika daha, altı sekiz hafta sonra on dakika daha tekrar ettiğimizde dikkat edin gittikçe azalıyor tekrar saatimiz. Bu konuyu hiç unutmazsın. on yedi Haziran'a kadar bunu yap. Eylül ayına kadar hiç tekrar yapmasan dahi rahat rahat sınavı kazanırsın. Yaz aylarında ne yapacağız? Yaz aylarında nokta atışı konu tekrarı yapacağız. Nerede eksiğimiz varsa oraya döneceğiz. Tekrardan konu çalışmaya dönmeyeceğiz. Ne yapacağız? Branş denemesi çözeceğiz ve genel deneme çözeceğiz. Yaz ayları geldiğinde biz şuradaki durum nasıl olacak size daha detaylı bilgi vereceğiz. Bunu unutmayın. Ve son olarak iki bin yirmi iki fırsat yılı olacak. Kazanmak iki bin yirmi ikide çok kolay olacak. Kimler için? Biraz önce söylemiş olduğum aşamaları uygulayan öğrencilerim için. Neden? Çünkü sınav dört Eylül iki bin yirmi ikide. Sınavdan hemen önce iki buçuk aylık bir yaz tatili var. Birçok öğrencimiz dağılıyor bu tatilde. Konuların üzerinden çok zaman geçecek. Birçok öğrencim konuları unutacak. Başvurular halen başlamadı bakın. Birçok öğrencim başvurular geçti zannediyor. Başvurular başlamadığı için sınav motivasyonuna, sınav atmosferine giremeyen öğrencilerim var. Öğrenci ve veliler sınav modunda değil şu anda ve liselerde özellikle de sınavda çok düşük motivasyon oluyor. Bunların hepsi birleştiğinde iki bin yirmi iki fırsat yılı olacak diyoruz. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.